Otopazardan satın aldığımız araçla tamir ve bakımını yaptırırsanız daha yüksek fiyata satabilirsiniz. Dur bakalım nasıl oynanıyor.
Hello, my name is Remy.
Hemen. My name is Amy.
And yes, I'm a boring cashier working in a boring supermarket. But it won't be like this any longer. I had a big dream since I was a kid.
Çok bir hayalim var.
Owning my own vehicle gallery, and I decided to take the first step towards my dreams.
Niye böyle donuyormuş gibisin ya?
I'm going to spend all my money saved by working in this boring supermarket to pursue my dreams.
Tüm paramı hayallerin peşinden gitmek için harcayacağım. Kardeşim paraları o şekilde kavanoza mı konulur ya?
Before I do this, I have to get my last salary here and complete the missing part of my savings. You see, I only have a few days left to be patient.
Neyeceğiniz? Hoş geldin. Hayalinizin mesleği olan otogalericiliğin sadece birkaç adım uzaktasın.
Ah, another boring day.
Şimdi işine başına dönüp şu an çalıştığın sıkıcı yere maaş gününe kadar sabretme zamanı.
I need to leave from here.
Sonrasında seni yeni bir macera bekliyor olacak. Hayat yolunda iyi şanslar. Başlayalım.
It's almost time for me to do the job of my dreams. I have to be a little more patient. Hello and welcome to Giga Supermarket. Have a good day. It's almost time for payday. I'll have to put up with this boring place a little longer.
Kasiyer miyim ben? Kasiyer olarak para mı biriktiriyorum ya?
Welcome to Giga, sir.
İnanmam.
I need to hold on a little longer to reach my dreams.
Buradan çıkamıyor muyuz? Nihayet maaş günü geldi. Ha, tamam. Şikayetiyle ara gaz veren oyun mu olur lan? Niye olmaz mı? Olur be. Galeri ismini gir. Past. Galeri ismi ne olsun lan? Galeri ismi ne olsun şimdi? Galeri ismi ne versek ya? Boşlukla.
Burada her şey başlıyor. Hayallerimizi gerçekleştirmeye başlamadan önce bilmemiz gereken bazı şeyler. Bilgisayar ekranlarını ücret ödeyerek etkinleştirilebilir ve ek gelir elde edebilirsiniz. Belirli günlerde şehrin merkezinde bir araba pazarı kurulur. Fiyat takip etmeyi unutmayın. Şehirleri dolaşırken insanlara isteklerini yerine getirerek ekstra gelir elde edebilirsiniz. Ekstra para kazanmak için otomatik araç yıkama makinesi satın alabilirsiniz. Kalan paranızı akıllıca harcayın ve başlayın. Akıllı yatırım yapın. İyi şanslar. Anladım. 75.000 dolar. Bilgisayar alın. Sabit navigasyon ikonunu aç kapat. M harita. Hızlı seyahat tableti. Galeri adı düzenleme. Taksiyle araç otogalerine gidiyor. Taksi nerede lan? Aa, yatağım var. Parkın açılması için bekleyen belediyeden izin alınması gerekiyor. Biraz masraflı tabii, ödenmesi gereken, ödemek istiyor musunuz? Kalsın, gerek yok. Çok yakında. İş dünyası. Çok yakında. Faturalar. Vale. TL mi veriyoruz? Asgari ücretin altında lan. Asgari ücretin altında şunu çalıştın mı Yusuf'u? Yusuf seni asgari ücretin altında, oyunun sesine bir tık fazla abi. Tamam, hemen bakacağım o işe. Hemen. Ayarlar. Ben beleşe çalışırım. Bilmiyorum, 7500 veriyoruz ya. Yanına eleman al. Sahibine araç al PC'den. Taksim nerede? Ne haber pisi pisi?
Taksiye otopazara araba satın al. Görevler. Taksim yok. Hedefler. Yeni bir araç yok, taksi yok. Oh. Aa, stamina var. Sağda sarı yanan ışık var. Taksi çağıracaksın abi. Hemen gidiyorum oraya. Oyunda stamina varmış. Sağda sarı ışık. Sarı burası mı? Geri. Sağda. Buradan çıkınca sağda bir yerde. Burası satış noktası. Sağda nerede lan? Göremiyorum. Müzik sesi biraz fazlaymış. Kıstım ama ya. Sağda. Burası sol.
Nerede bu? T'ye bas. Ha bu. Nereye gideceğim ben? Şehir merkezine. Nereye gidecektim? Sahibinden seviye attı. Araç yıkama satın al. İlk aracını başarılı sat. Haritayı göz gör. Otopazarda satın al. Otoparkı aktif et. Tamam. Nereye gideceğiz? Yarış şeyine tıkla abi. Yarış. Buraya tıklanmıyor. Batı yakası. Yarış. Çekici parkı. Eski kasalar. Bu otopazarı. Yarış. Çim merkezi. Şu adamı tıklıyorum. Ha şuna. Seviyen yetersiz. Yıkama satın al. Otopazara gideceğiz o zaman. Şehir merkezine git istersen. Şehir merkezine gideyim istersen. Loading oluyor. İnanılmaz. Kaç para gitti lan? City Center.
Parka. Arabalar bayağı gerçekçi. Ne dersin? Bence de Cyberpunk. Buz mu satılıyor lan? Şehir merkezine geldim, anlamadım yani. Ben aktif edeyim ilk önce. Aktif edeyim. Para harcayacağız. 400 liraymış lan şehir merkezine gelmek. Ömür sonrası otopark için kilidi açıldı. Şimdi müşterinize araçları güvenli bir alanları sağlamak zamanındayız. Tamam. ESC basınca olmuyor bu iş. Otopark müşteri geldi. Nereden lan? Bu ne efendim? Aa lan mafya oldum. I mıydı lan? Navigasyon bu. Saat kaç? Bu ne efendim? Kaç araba alıyor?
İki tane daha alır. 400 lira taksi parası verdim. 400 euro. Euro mu? TL mi? Bilmiyorum. Güvenli park için teşekkür 698. Aldık mı? Ha. 70 binle mi başlamıştık lan? Buyur abi buyur. Gel gel. Gel arabaya değil düzgün park et ha. Çizeriz ha yoksa. Şşt, korsan mıyım ben? Korsan mıyım lan ben? Korsan olabilirim bak. Dayı düzgün park ettin mi? Ha, aferin düzgün park etti. Görevleri nasıl göreceğiz ya? B'ye basayım. Galerinin adını belirle. 1000 verdi. Aferin lan. 1000 az değil mi lan? Geleceğim buraya. Buyurun beyefendi. Bunu kim yaptı acaba? Yazılımcısı kim? Otopazarından araba al istersen. Mobilya dünyası ikinci el. Kaç para lan bir ikinci el? Tabii canım. Şuna bak. Adam diyor ki oradan emlak. Galeri emlak. Çok yakında gelecek. Abi otopazarından araba al. Şimdi bugün alamayız. Gel buraya. Gel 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 abi düzgün gel. Gel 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 gel. Merhaba. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Merhaba abi. Müsait müsait gel gel geç. Geç. Düzgün park et. Görüyorum buradan seni ha.
Sen ne biçim park etmişsin lan aracı? Lavuk. Şu karaya park edeceksin ya. Lavuğa bak ya, çizeceğim bunu aracını ha. Abi yol parası 600. Bir şey kazanalım da öyle gidelim bari. Geliyor. Gel abi gel. Yer var burada gel. Gel. Gel dön buraya. Gel abi. Gel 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 çevir gel abi. Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin. Buyur. Müsait müsait geç. Geç. Otopazarı kapalı şu an. Gidemem. Gece saat kaç? Saat kaç saat? Bunda mı çıktı? Burada da saat yazmıyor ya. İkinci eller çok pahalı ya. Mobilya dünyası. Köpek alabilirim, şey alabilirim. Araba mı geldi? Gel abi gel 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 gel. Park et abi park et. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Gel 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 geç. Araba fiyakalıymış ha. Çizmiyorum ha seni bak fiyakalı. Düzgün park et ama. Düzgün park et. Düzgün park et. Benim park edeceğin yeri şunu adam gibi park edemiyor musun ya? Ben uyuyacağım biraz. 5 saat yatalım ya. Henüz uyku gelmedi. Tamam. Gelmediyse 5 saat yeter bize ya. Çeki bakayım.
Gel abi, gel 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 gel. <coughs> Yerimiz var, gel. Gel abi, yerimiz var. Geç. Otopazar hala kapalı. Sabah 6.30 oldu. 6.30 oldu. Bu saatte müşteri mi gelir ya? Otopazarı kapalı. Bu görevleri nereden göreceğiz? Onu ayarlamamışlar ya. Acemiyim, tamam biliyorum. 5 saat uyku yeter bana ha. Yolun ortasına duruyorum. Çevireceğim direkt. Otoparka atacağız ha. O da çıktı 522 mi? Seni fakir ya. 522, ben bununla şehir merkezine gidemiyorum. <coughs> Gel abi. Gel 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 gel. Yanaş yanaş. Otopark var. Gel gel gel. Otopark var. Otopark var, gel. Müşteri geldi. Hadi bakayım. Otopark var. Geç abi. Geç. Fiyakalar aç. Otopark, otopazarı kapalı hala. Kaçta açılıyor? Neyi ne yapacağımı göremediğim için. Otopazar bak kapalı. Çekici park. Tamir. Gel gel, kaldırımdan geliyor bu manyak, geliyor bir tane. Manyak ya, kaç para verdin lan? 693 mü? Yapacağınız işe tüküreyim. Gel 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 gel, dön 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 dön. Tamam, çok güzel, aferin. Bu fiyakalar aşağıda ucuza geliyor ya. Dandik araba olsa ki güzel olur bak. Düzgün park et oraya abi. Abi düzgün park et. Çizerim ha aracı. Şu araç kimin lan? Bu aracı çekeyim lan buradan. Çekiciyle ben bunu alırım ha. Yolun ortasına araç park etmişler. Çekici alırız bence. Gel yer var yer var yer var. Abi gel, senin araban var mı abi? Yolda yürüyorsun. Araban var mı? Araban var mı senin? Hırsız mısın lan? Hah, geliyor bir manyak. Biri gidiyor biri geliyor ya. Gel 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 gel. Yanaş yavaş gel. Kaldırımdan gel. Hırsızlığa başladık. Gel abi. Bu çok para verecek ha. Geç abi içeri. Otopark niye kapalı hala ya?
Hah. Bir tane manyak geliyor. Eleman alacağım ya. Vallahi eleman alacağım. <clears throat> Şöyle asgari ücretin altında birisini çalıştırırız ha. Ne oldu lan, gelemiyor o. Abi ne oldu? Abi geleyim mi? Abi arabayı mı çevirmedim be? Yapamadım mı arabayı çevirmeyi? Oyunun bug'ı. Oyunun bug'ına gel. Oyunun bug'ı arkadaşım. Bug oldu ya. İnanılmaz. Oyunun bug'ı inanılmaz bugger. Ben tahmin etmişim zaten. Grafiklerden belli bu.